Seyit Gazi Cevizli Köyü. Cevizli Köyü yani.
Başka yok.
Seyit Gazi Cevizli Köyü, Cevizli yani. Evet. Evet. Seyit Gazi ESKİŞEHİR Cevizli Köyü yani. Cevizli Köyü'ne gider şey.
Ama sen köyde değilsin, şehirdesin.
Var.
Nasıl? İ- İş yeri mi? E, Bel Bel Belkent.
Belkent. Kent.
Sen
Belkent. Kent.
okuyor, okuyor şu an.
Belkent, Belkent.
Belediye Kent.
Belediye Belkent. Belkent.
Okuyor lan sana.
Beni kabul etmiyor abi.
Şu K'den okuyor.
Belkent.
Belkent Ticaret Limited Şirketi.
Evet. Seyit Gazi Cevizli Köyü.
Kuyu Sokak.
Kuyu Sokak No on bir.
No on bir. Vereceğiniz de.
İlçe ESKİŞEHİR hangi ilçeye bağlı?
Ee, ESKİŞEHİR Seyit Gazi ilçesi Cevizli Köyü.
E, ESKİŞEHİR Seyit Gazi ilçesi Cevizli Köyü.
Alın ya.
Cevizli Köyü, Cevizli yani. Evet.
Çıkar mı bana kartı?
Tamam.
Çıkar mı kartı? Sor bakalım.
Sizin çıkardığınız kartı sikeyim, onu öldürdüğünüz zaman.
O, on bir Kuyu Sokak.
Kuyu Sokak.
Evet.
Ha?
Nasıl Seyit Gazi'ye mi? Onaylıyoruz.
Onları.
Amına koyduğum oğlan telefonu onaylanır mı ben?
Ka- kaç günde gelir bu?
Kendi cep telefon numaranı versene.
Heh.
Bak. Harekete bak.
Nasıl?
Nasıl?
Ha.
Vereceğin kartı sikeyim ya.
Onaylıyoruz yani. Evet.
Bak.
Onayladık de.
Her şeyi onaylıyor bu da ya.
Ne zaman öğrenebiliriz?
Ben cep telefonu numarasını
Tamam. Cep, ben cep telefon numarasını vereyim.
Bu benim değil, arkadaşın dedi.
Orada belki kayıtlıdır numarası. Maaş kart çıkar çıkar.
Ha, maaş kartını evet.
Tamam.
Teşekkür ederim ben.
Sağ ol ya.
Sağ ol abi.
Öptüm ya.